Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sözcüklerin yapısını ele alacağız. Sözcükleri yapılarına göre basit sözcükler, birleşik sözcükler ve türemiş sözcükler olmak üzere 3'e ayırıyoruz. Basit sözcükler ya da basit kelime de diyebiliriz. Yapım eki almamış, yani aldığı ekle hiç anlamı değişmemiş sözcüklerdir. Zaten yapım eki demek kelimeye anlamını değiştiren ekler demektir. Yani yapım eki almamış sözcüklere basit sözcükler diyoruz. Örneğin köy, okul, gün ve ev gibi. Bu basit sözcükler çoğul eki alabilirler. Yani lerler eki alabilirler. Kalemler gibi. Çoğul eki kelimenin anlamını değiştirmez. Ya da hal eki alabilirler. Yine basit sözcük olarak kalırlar çünkü anlamı değişmez. Yani okulda, otelde, işten, okyanustan, evi, eve, yolda, markete, hastaneden, dükkandan gibi hal ekleri de basit sözcüklerin anlamını değiştirmediği için bu aldığı eklerden dolayı da yine basit sözcük olarak kalırlar. Tamlama ekleri de alsalar dahi yine basit sözcüklerin anlamı değişmez. Arabanın anahtarı, evin yolu, okulun girişi, kedinin kuyruğu gibi. Bunlar basit sözcük olmaya devam ederler aldığı eklere rağmen. Sadece yapım eki alıp kelimenin anlamı değişirse o zaman basit sözcük olmaktan çıkar, türemiş sözcük olmaya başlar. İyelik ekleri alırsa, yani varlığın kime ait olduğunu belirten ekleri alırsa basit sözcükler yine anlamı değişmeyeceği için bu aldığı iyelik ekleri de basit sözcüklerin anlamını değiştirmez. Bunlar da yine basit sözcük olarak kalmaya devam eder. Ancak basit sözcükler yapım ekleri alırsa, hangi yapım eklerini alırsa c, l, lık, sız, g, gin, daş gibi. Daha okul hayatınız boyunca bunların dışında başka yapım ekleri olduğunu da göreceksiniz sevgili öğrenciler. Bunları alırsa kelimenin anlamı değişeceği için işte o zaman bunlar türemiş sözcük haline gelir. Türemiş kelime nedir o zaman? Yapım eki alarak yeni anlamlar kazanan sözcüklere türemiş sözcükler diyoruz sevgili öğrenciler. Yapım eki aldıysa demek ki bu sözcük artık türemiş sözcüktür. Yani türemiş kelime de diyebiliriz. Mesela kömür basit bir sözcüktür. Cü yapım ekini alınca kömürcü oldu. O zaman türemiş sözcük oldu. Göz bir BASİT sözcüktür. Lük yapım ekini alınca gözlük oldu ve TÜREMİŞ sözcük haline geldi. Kitap BASİT sözcüktür. Lık yapım ekini alınca kitaplık oldu. Anlamı değişti. Bu sefer BASİT TÜREMİŞ sözcük haline dönüştü. Yurt BASİT sözcüktür. Taş yapım ekini alınca yurttaş oldu ve kelimenin anlamı değiştiği için TÜREMİŞ sözcük haline gelmiştir. Vatan BASİT sözcüktür. Daş yapım ekini aldıktan sonra vatandaş oldu. Anlamı değişti ve TÜREMİŞ sözcük haline geldi. Sinek BASİT sözcüktür. Lik yapım ekini alınca sineklik olarak anlamı değişti ve TÜREMİŞ sözcük haline gelmiştir. Çal BASİT sözcüktür. Gı yapım ekini alınca çalgı oldu ve anlamı değişti ve TÜREMİŞ sözcük olmuştur sevgili öğrenciler. Bir de birleşik sözcükler var sevgili öğrenciler. Birleşik sözcük nedir? Birden çok sözcük birleşerek kaynaşır ve yeni bir sözcük oluşturur. İki tane de sözcük birleşebilir, üç tane de olabilir, dört tane de olabilir. Bunda bir sınır yok. Sadece birden fazla sözcük bir araya geliyor, yeni bir sözcük oluşturuyor. Buna da birleşik sözcük diyoruz. Yeni oluşan sözcük birleştikten sonra eski anlamlarını da kaybedebilirler. Eski anlamlara birlikte kullanılabildiği durumlar da var ama genelde birleştikten sonra artık yeni bir anlam kazanmış sayılırlar. Sevgili öğrenciler, şimdi sizlere birkaç tane basit, birleşik ve TÜREMİŞ sözcük örneği göstereceğim. İsterseniz bunu şöyle size göstereyim. Siz de defterinize yazın ya da bunlarla cümlelerle kurun. Alfabetik olarak sıraladım A'dan beraber. A harfiyle başlayan basit sözcük at. Ata bir yapım eki getirdiğimizde atlı oldu sevgili öğrenciler. Bunu ata ve Türk'ü birleştirdik. Atatürk birleşik sözcüğü oldu. Ata ve Türk kelimeleri birleşti. Boş basittir. Boşluk türemiştir. Beşiktaş birleşiktir. Bakın boş kökünden luk yapım eki aldı. Beşik ve taş kelimeleri birleşti, birleşik oldu. Halı basit sözcüktür. Cığı yapım ekini alınca halıcı oldu. Birleşik sözcük ise burada hangi kelimeler birleşmiştir? Haydar ve Paşa kelimeleri birleşip Haydarpaşa kelimesini oluşturmuşlardır sevgili öğrenciler. Çiçek basit sözcüktür. Çiğ yapım ekini alınca çiçekçi oldu, TÜREMİŞ sözcüğe dönüştü. Burada bir Çanakkale var. Hangi kelimeler birleşmiş, birleşik sözcük olmuş? Çanak ve kale kelimeleri birleşerek birleşik sözcüğü oluşturmuşlardır sevgili öğrenciler.
As basit sözcüktür. As, k, k yapım ekini alınca bir türemiş sözcük oldu. Bu bir Arnavutköy birleşik sözcüktür. Hangi kelimelerin birleşimiyle oluşmuştur? Arnavut ve köy kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Kalem basit sözcüktür. Lik yapım ekini alınca türemiş sözcük oldu. Kalem tıraş ise iki kelime birleşerek birleşik sözcük oluşmuştur. Yani kalem ve tıraş kelimeleri birleşerek oluşmuştur. Şimdi birkaç örnekle beraber yapalım sevgili öğrenciler. Tekrar hatırlayalım. Yapım eki almayan sözcüklere basit sözcükler diyoruz. Yani yapım eki almadıysa. Yapım eki aldıysa türemiş sözcük diyoruz. Birden fazla sözcük birleşerek yeni bir sözcük oluştuysa buna birleşik sözcük diyoruz. Şimdi örneğimize bakarak biz de birkaç tane yapalım. Kalem basit kelimedir. Lik yapım ekini alınca kalemlik oldu, türemiş sözcük oldu. Ayak ve kabı kelimeler, ayak ve kap kelimeler birleşerek birleşik sözcük oldu, ayakkabı oldu. O zaman biz de birkaç tane beraber yapabiliriz sevgili öğrenciler. Ne yapalım o zaman? Biz de göz basit sözcüğünü alalım. Göz. Göze bir yapım eki getirerek türemiş sözcük yapalım. Göz, cü yapım ekini getirelim. Peki, birleşik kelime oluşturalım. İki tane kelimeyi birleştirerek de yapabiliriz. Mesela ben eski ve artı şehir kelimelerini birleştirmek istiyorum. Hangi kelime oluşur sevgili öğrenciler? İki kelime birleşti. Eski şehir kelimesini oluşturmuş olduk. Bunun gibi siz de değişik birçok örnek oluşturabilirsiniz sevgili öğrenciler. Şimdi başka bir çalışmaya geçelim. Bu çalışmada sevgili öğrenciler bize verilen kelimeleri basit mi, köküne ve ekine ayırıyoruz. Basit kelime mi, türemiş kelime mi, birleşik kelime mi? Bunu beraber inceliyoruz. Evet. Çanakkale. Bakın sevgili öğrenciler. Bu çanak ve kale. İki kelime birleştiği için birleşik sözcüktür. Ek ve kök yok ama biz bunu nasıl sıra ayırabiliriz? Şuraya ayıralım. Birleşik sözcüğü hangi kelimeler birleştiğini çanak ve artı kale kelimeleri birleşmiştir.
Evet, şimdi Dolmabahçe. Bakın Dolmabahçe. İki kelime birden birleştiği için birleşik kelimedir. Dolma artı bahçe kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Şüpheli. Ek ve kökünü ayıralım. Şüphe kökü artı li ekidir. Li ne ekidir sevgili öğrenciler? Şüpheli anlamı değiştiği için yapım ekidir. Bu yüzden türemiş sözcüktür bu. Son bahar. İki tane kelimenin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Son artı bahar kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Ayakkabılık. Sevgili öğrenciler, ayak ve kap kelimeleri birleşerek birleşik sözcük oluşturmuş. Yalnız burada başka bir ayrıntı var. Dikkat edin. Ayak artı kap, kabı, lık. Artı lık var. Burada bir de yapım eki var sevgili öğrenciler. Ayakkabı, lık yapım eki olduğu için aynı zamanda bu bir türemiş sözcüktür. Kaleci. Eki ve kökünü ayıralım. Kale artı C. C bir yapım eki olduğu için türemiş sözcüktür. Şeker köküdür kelimenin, li yapım ekidir. O yüzden türemiş sözcüktür. Vatan ve sever iki kelimenin birleşmesiyle oluştuğu için vatan artı sever, vatansever birleşik sözcüktür. Yurt, kökü zaten yurttur. O yüzden basit sözcüktür. Yağmur, kök basit bir sözcüktür sevgili öğrenciler. Şimdi bize verilen sözcüklerin basit mi, birleşik mi, türemiş sözcük mü olduğunu hep beraber inceleyerek karar verelim. Güneşlik, lik yapımını eki aldığı için türemiş sözcüktür. Anıtkabir, anıt ve kabir kelimelerin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Aslan, hiçbir ek almadığı için basit sözcüktür. Sonbahar, son ve bahar kelimelerin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Resim hiçbir ek almadığı için basit kelimedir. Akılsız, sız yapım ekini aldığı için türemiş sözcüktür. Atatürkçü, ata ve Türk kelimelerin birleşmesiyle Atatürk olmuş, birleşik sözcük olmuş ama çü yapım ekini de aldığı için türemiş sözcük olmuştur. İkisini de aynı anda söyleyebiliriz. Bay ve kuş, baykuş. İki kelimenin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Makine hiçbir ek almadığı için basit kelimedir. Mevsim.
Basit kelimedir çünkü hiç ek almamıştır. Sineklik, sinek ve lik yapım ekini aldığı için, sinek kökü lik yapım ekini aldığı için türemiş sözcüktür. Bozkır, boz ve kır kelimelerin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Alışveriş, alış ve veriş kelimelerin birleşmesiyle oluştuğu için birleşik kelimedir. Teneke hiçbir ek almadığı için basit kelimedir. Su, sus, susuz, suz yapım ekini aldığı için türemiş sözcüktür sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz burada sona erdi sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. İyi günler sevgili öğrenciler.